Herkese merhaba. Bugün sizlere Jeep markasının Türkiye'de satışa çıkan elektrikli Avenger modelini tanıtacağım. Jeep Avenger tek donanım paketi ve tek motor seçeneğiyle Türkiye'de satışta olacak. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda dört nokta sıfır sekiz metre uzunluğa, bir nokta elli üç metre yüksekliğe ve bir nokta yetmiş sekiz metre genişliğe sahip olan B S U V elli dört kilowatt hour'lık bir batarya ile donatılmış. Markanın verilerine göre şehir içi kullanımda bu batarya beş yüz elli kilometre menzil sunabiliyor. Kombine verilerde ise Avenger dört yüz kilometre menzile sahip olacak. Ayrıca aracın bagaj hacmi ise üç yüz seksen litre olarak açıklandı. Aracın teknik verilerine baktığımızda gücünü tek bir elektromotordan alan model yüz elli altı beygir güç ve iki yüz altmış Newton metre tork sunabiliyor. yüz kilowattlık hızlı şarj desteğiyle birlikte gelecek Avenger yüzde yirmi ile seksen şarj aralığına da sadece yirmi dört dakikada şarj edebiliyor. Yine yüz kilowatt D C hızlı şarj ile otuz kilometre menzil için üç dakika vakit ayırmanız yeterli olacak. Jeep Avenger ülkemizde sadece Summit isimli donanım paketi ile satışta olacak. Opsiyon listesinde ise deri koltuk seçenekleri bulunuyor. Araç, Ruby kırmızı, güneş sarısı, Volcano siyah ve granit gri renk seçenekleriyle satın alınabilecek. Buna ek olarak lansmana özel kaput sticker'ı da ilk alıcılara hediye edilecek. Jeep markasının Türkiye'de satacağı ilk tamamen elektrikli model bir milyon beş yüz altmış üç bin yedi yüz elli T L'ye satışta olacak. Avenger'ı Jeep'in kendi sitesi üzerinden yirmi bin T L karşılığında rezerve edebilirsiniz. Rezervasyon bedeli satın alma aşamasında araç bedelinden düşmekte ve araç alımından vazgeçmeniz durumunda yirmi bin T L'lik rezervasyon bedeli ilk on dört gün içerisinde iade ediliyor. Aracın deri koltuklu seçeneği ise sadece Volcano siyah ile tercih edilebilirken aracın fiyatı bir milyon beş yüz doksan sekiz bin sekiz yüz T L'ye çıkıyor. Arkadaşlar benim araç ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.